Kanka ne içeceksin? Vallahi ben bir bira alacağım. İyi ben de alayım bir tane o zaman. Kaan arıyor. Efendim Kaan? Ha oturuyoruz Aykut'la. E, gelişin yoksa sen de. Tamam hadi, hadi bekliyoruz hadi. Kanka çağırdım ama sorun olmaz değil mi? Ya kardeşim önce bir sorsaydın keşke bari de. Kanka ne olacak ya? Neyse tamam sorun olmaz boş ver. Acayip kafa çocuk zaten sen de seversin. Irmak? Irmak mı yani? Efendim Irmak? Nerede? Ha aynen önünden. E, iki yan patlayız biz de. E, gelişin yoksa? Tamam hadi, hadi gel gel ya. Hadi oturuyoruz zaten. Hadi bekliyoruz. Kanka gel dedim ama. Ee, sorun olmaz değil mi? Oğlum sormadın ki bana. E iyi gelme diyeyim o zaman. De gelmesin. Kanka gelme denir mi? Ayıptır ya. Öyle şey mi olur yani? Oğlum karar verdikten sonra sorma o zaman benim. Oo afiyet olsun beyler, ne yapıyorsunuz? Oo Batu ne yapıyor? İyi gel çek bir sandalye gel. Bir lavaboya gideyim geliyorum tamam. Kanka otur dedim ama sorun olmaz.
Oğlum karar veriyorsun zaten, sorma, çıldırtmak mı istiyorsun sen beni?
Kanka çok büyütüyorsun sen böyle şeyleri ya.
Kanka büyütüyorum ben mi büyütüyorum ya oğlum, sus çıldırtma beni.
İyi kanka tamam ya. Bak Kenan arıyor bizim sınıfta.
Ver ver.
Efendim Kenan. Ha Cahit karşımda bir işi var. No, bana sor buyur. Sunumlar haftaya teslim edilecek. Ha bunu mu aradın? Okey tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal. Ne oldu ne dedi? Sunumlar ne zaman teslim edilecek diye sordu. Ha okey tamam. Alo. Ne yapıyorsun? E gelişin yoksa biz de şeydeyiz Bostan tarafında Aykut'ta. Hadi hadi. Ya hadi okey gel hadi sen. Hadi bekliyoruz. Oğlum şimdi sen durduk yere niye yeni birini çağırdın? Yeni biri değil kanka, Kenan'ı çağırdım.
Oğlum Kenan'ı niye çağırdın?
Kanka sunumu sordu çocuk, gelme mi diyeyim ya?
Lan ne alakası var?
Ana. Seni arıyorum kanka. Kardeşim hayatıma s**tir git. Tamam kanka. Neredesin, ne yapıyorsun? Gelsene şey Bostan tarafındayız. Irmak, Kaan, Kenan falan oturacağız beraber. Hadi hadi bekliyorum hadi ya, bahane üretme, hadi görüşürüz. Kanka seni çağırdım ama sorun olmaz değil mi? Bakar mısın? Birayı iptal edin de şat siyanür var mı be?